Merhabalar, şu anda bir MediaMarkt mağazasındayız ve burada hummalı bir çalışma var. Bunun sebebi yaklaşan Anneler Günü. Pek çok kişi annesine ideal hediye almak için MediaMarkt mağazalarına geliyor. Biz de bu konuda biraz yardımcı olmak adına bazı ürünler seçtik. Bu bölümde küçük ev aletlerinden bahsedeceğiz. Neden? Çünkü annemizin hayatını gerçekten çok kolaylaştıran yeni nesil ev aletleri geliştirildi ve bunlar hem pratik kullanım sağlıyorlar hem hız konusunda, zaman konusunda büyük bir tasarruf sağlıyorlar. Üstüne üstlük elektrik tasarrufu da sağlıyorlar. Yani faydaları saymakla bitmiyor. Hemen ürünlere geçelim. Bu ürünler neler? Hızlıca bunlara göz atalım. Ev işleri arasında eminim ki en sıkıcı, en zahmetli gelen işlerden biri ütü. Ütü yapmayı pek çok insan sevmez ama yeni nesil ütüler, kazanlı ütüler özellikle bu işi çok çok kolay hale getiriyorlar. Çok pratik hale getiriyorlar. Çünkü bir defa sahip oldukları teknoloji buna izin veriyor. Kazanlı ütüler iyi bir hediye seçeneği olabilir. Şayet annenizin kullandığı ütü onun hayatını çok kolaylaştırmıyorsa, çok memnun değilse tercihinizi bu tarz ütülerden yana kullanabilirsiniz. Evet, ütülerimizin hemen yanında şahane bir kahve makinesi bulunuyor. Türk kahvesi makinesi aslına bakarsanız. Bu makineler son zamanlarda oldukça geliştiler ve cezve ile yapılan kahveleri kesinlikle aratmıyorlar. Lezzet konusunda oldukça iyiler. Annenizle akşamları oturup bir karşılıklı kahve keyfi yapmak için ona güzel bir kahve makinesi alabilirsiniz. Mutfakta hayatı kolaylaştıran bir başka ürün çok amaçlı blenderlar ve şurada gördüğünüz ürün bunlardan biri. Pek çok seçenek bulunuyor bunlar gibi ve bu blenderlar sayesinde mutfakta çalışmak çok çok kolay hale geliyor. Yemek yapma hızı artıyor ve zevki de artıyor bir yandan da. Zahmetli olan pek çok yemek hazırlığı işini bu çok amaçlı blenderlarla çok çok daha kolay hale getirmek mümkün oluyor. Bu yüzden de böyle bir hediye de alabilirsiniz annenize. Kesinlikle evde bu tarz bir ürün yoksa çok mutlu olacağını düşünüyorum. Sizinkini bilmem ama benim annem çayı çok sever ve her akşam mutlaka bir çay keyfi yapılır evde. Bu yüzden bir çay makinesi önerebilirim size. Annenize bir çay makinesi alarak çaydanlıktan, çaydanlık zahmetinden onu kurtarıp çok lezzetli çaylar ve sürekli taze kalacak çaylar yapmasını sağlayabilirsiniz. Kimin canı nefis börekler, çörekler, kekler istemez ki? Anneniz bu konuda eminim ki çok becerikli ama ona yardımcı olacak çok iyi bir fırına ihtiyacı olabilir. Bu yüzden bu seçeneği de göz önünde bulundurmakta fayda var. MediaMarkt mağazalarında bunun gibi pek çok seçenek göreceksiniz. Mini fırınlar oldukça yetenekli, oldukça pratik ve çok lezzetli sunumlar ortaya çıkartabiliyorlar. Evet, bu bölümde sizlere küçük ev aletlerinden bahsettik. Annelerimiz için ideal hediye seçenekleri hangileri olabilir? Bunlardan örnekler verdik. Bu ürünlerin bulunduğu kategorilerle ilgili bu videonun altındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu ürünler ve daha fazlası için de tabii ki MediaMarkt mağazaları ve mediamarkt nokta com nokta tr sitesini ziyaret etmeniz yeterli. MediaMarkt satış danışmanlarından Sema bizimle birlikte ve Sema bize bazı ipuçları verecek diye umuyoruz. Merhaba Sema.
Merhaba.
Ee, Anneler Günü'nde insanlar en çok hangi ürünlere ilgi gösteriyorlar? Satışlar hangi tarafta daha çok artıyor?
Anneler Günü deyince kısacası akla gelen blender, ütü ve süpürge şu anda.
Peki bu ürünler dışında sizin e, önereceğiniz, kararsızlara önereceğiniz ürünler neler oluyor? Çünkü eminim ki pek çok kişi de ne alacağını bilemiyordur. Anneler en çok hangi ürünlere ihtiyaç duyuyor?
Ya şöyle söyleyebiliriz, bu hususta daha çok annelerimizin mutfakta zaman geçirdiğini baz alırsak eğer blenderlarımız ön planda. Kısacası tavsiye ettiğimiz ürünler blenderlar oluyor. Diğer bir ikinci seçenek ise ütü de şu anda.
Ütüler de gerçekten hayatı kolaylaştırıyor çünkü değil mi? Çok zahmetli bir iştir.
Tabii ki şu anda yeni nesil ütülerimizle ütü yapmak adeta çok keyifli bir hale geldi.
Harika, teşekkürler.
Rica ederim.